Şimdi Metin'in gönderdiği top tehlikeli bir pozisyon yarattı. Orada 66 numaralı oyuncu buluştu topla. Orada müdahale geldi. Mete'den, pardon 77 numaralı Fatih'ten. Sol taraftan Tömük atağı gelişiyor. Ceza alanına girdiler içeri doğru. Oynadılar orada Ahmet. Kritik müdahalede bulundu ve topu kornere gönderdi. Maç köşe atışı kullanıldı. Bir kafa vuruşu orada 7 numaralı Ahmet Özdemir'den geldi ancak kaleyi bulamadı. Baver ceza alanının içine doğru gönderdi. Orada bir kafa vuruşu gelmedi. Topu çevirdi. Ahmet var. Ahmet kafayı kaldırdı. Pasını verdi. Sahip olamadı şimdi Kadir. Kadir'in pası Baver'e. Baver ceza alanına girmeye çalışıyor. Sıyrıldı. Ferdi'den kaleye vuruştu. Fatih. Fatih güzel önledi. Baver yakın köşeyi gördü ancak Baver güzel bir müdahaleyle topu kornere gönderdi. Köşe atışını Baver kullanıyor. İçeriye doğru orada. Orta Mehmet Ali havalandı top. Fatih. Fatih hata yapmadı bu pozisyonda. Topu bloke etmeyi başardı. Baver iyi bir orta geldi. Kafa vuruşu Fatih'te kaldı. Fatih'in kafa vuruşu Fatih. Genç ismi. Topun başında kaleye doğru gönderdi. Sinan rahatlıkla aldı topu. Tanıyor. Özgür. Şimdi içeri doğru orta. Emre'nin önünde kaldı. Emre vuramadı topa. İyi vuramadı daha doğrusu. Durmuş geldi. Müdahalesi taç oldu. Atilla'dan uzun bir taç atışı. Ferdi ceza alanı dışına doğru gönderdi topu. Şimdi Baver. Baver yerde kaldı. Oyun sürüyor. Avantaja baktı hakem. Şimdi uzaklaştırdılar top. Özgür tek başına orada. Tahsin geldi, bozdu onu. Tahsin aldı topu, pasını gönderdi Ramazan'a. Ramazan sıyrıldı rakibinden. İçeriye doğru ortasını yaptı. Baver çevirdi orada. Durmuş yetişti. Bu arada saha karıştı. Oyuncular arasında bir gerilim. Evet, Mehmet Nuri Uslu oyuncularla konuşuyor. Onları sakinleştirdi. Bir kırmızı kart.
Oyun hava atışıyla tekrar hareketlenecek. İlk yarının uzatma dakikalarında Mehmet Ali kırmızı kart gördü. 10 kişi bırak, 10 kişi kaldı sahada takım. Sıraç Spor. Bu arada yan hakemden bir uyarı geliyor. Durmuş kullandı taç atışını Ferdi. Ferdi ileriye doğru gönderdi. Fatih karşıladı topu. Oğuzhan'ın pası. Tahsin Akın. Tahsin ceza alanı içine doğru gönderdi Ahmet Uyar. Ahmet Uyar, Mehmet Ali mücadelesi. Mehmet Ali. Mehmet Ali vurdu, gol oldu. Bu golle 1-0 öne geçti. Baver sol taraftan köşe atışını kullanıyor. Baver'in ortası. Durmuş'tan döndü, tekrar Baver'e geldi. Top tehlikeli devam ediyor. Baver kaleye doğru gönderdi. Orada Ahmet Uyar kafayla uzaklaştırdı. Sefa topun başında. Sefa Özgür'ü kaçırdı. Özgür boşta bakan Özgür kalenin içinde. Özgür Sinan müdahale etti. Özgür topu arıyor. Çok önemli bir pozisyondu. Özgür ancak Sinan iyi kapattı. Kurtardı pozisyonu. Çok net bir pozisyon Özgür. İsmail kullanıyor. İsmail uzun gönderdi ceza alanı içinde. Sinan aldı topu. İkinci yarıda 9. dakikanın içerisindeyiz. Özgür gitti. Sinan çıktı. Özgür çıktı. Özgür kaybetmedi. Özgür eşitliği sağladı. Az önce yapamamıştı. Bu kez golü attı Özgür. Takımına eşitliği getirdi. Evet, SIRAÇ Spor 1, TÖMÜKSPOR 1. Gerilerde çok güzel bir top ve Özgür şimdi seyircisini selamlıyor. Gördüğünüz gibi genç oyuncu. 2008 doğumlu, henüz 17 yaşında. Umarız kendisini gelecekte iyi yerlerde göreceğiz.
Yine bir korner gibi taç atacak. İçeriye doğru gönderdi. Sekti top gerilerden. Oğuzhan geldi. Ondan önce Ferdi müdahale etti. Ferdi sıyrılamadı rakibinden. Tehlike devam ediyor. İçeriye doğru orta. Dışarı doğru gelen top. Vuruş atıldı orada. Duran futbolcu Ramazan sanıyorum. Baver mi? Baver pardon. Tömük köşe vuruşu kullandı. Ön direkte karşıladı onu. Ahmet Uyar. Şimdi Arif. Arif. Arif Özgür'e doğru attı. Özgür gidiyor. Özgür Murat mücadelesi. Özgür Murat. Bu güzel mücadele taç ediyor. Kale atışı kullanıldı. Atilla. Atilla'dan döndü top. Şimdi Oğuzhan. Müdahale Mete'den geldi. Arif. Arif iyi döndü. İsmail. İsmail aradan Özgür'e gidecek mi? Hayır, bırakmadı. Orada Murat sanıyorum. Özgür karşı karşıya. Bu arada kaleci Sinan'ın itirazları var. Bir genç oyuncu girdi sanıyorum. Mete kullan taç atışını Sefa. Sefa yine uzun bir top. Bu sefer Arif çıktı. Arif Sinan çıktı. Arif Oğuzhan'dan Tahsin. Tekrar Oğuzhan aldı. Oğuzhan Anıl'la oynadı. Tekrar Oğuzhan. Pardon, Emirhan'la oynadı pardon. Şimdi Ramazan. Ramazan'ın vuruşu. Tümük'ten sekti. Ferdi aldı topu. Kurtardı rakibinden Ferdi. İleri doğru gönderdi. Özgür aldı. Özgür karşıda Murat. Özgür araya bıraktı. Atilla'dan döndü top. Şimdi tekrar Tömük atağı Emirhan. Ferdi, Emirhan. Şimdi 27 numaralı oyuncu girdi ceza alanına. İçeride doğru çıkan top. Oğuzhan geldi. Vuruş out oldu. Oğuzhan. 16 dakika Sıraç'ın Tömük karşısında 2-1'lik üstünlüğü sürüyor. İlk yarı 1-0 Tömük lehine kapanmıştı. Hatta ilk yarının sonunda Tömük Spor'dan Tömükspor atağı için tehlikeli gelişti. Kaleci Fatih elinden kaçırdı. Atak sürüyor. Kaleye vuruş geldi. Oyun sürüyor. Evet, şimdi hava atışıyla oyun tekrar hareketlenecek. Sefa. Sefa soğukkanlı bir şekilde sıyrıldı rakibinden, uzun bir top. Özgür gidiyor ama offside Atak süreceğiz. Hatta Ramazan'la oynadı. Ramazan. Ramazan sağ tarafta 27 nolu oyuncu içe doğru Emirhan. Emirhan, Ramazan. Ramazan dışarıya doğru çıkardı. 27 numaralı oyuncu vurdu. Fatih Teşekkür. Müthiş bir pozisyon. Son bir dakikaya girerken top sekti yerde. Fatih ne kadar ilave edecek? İçeriye doğru orta. Kaleci Fatih. Köşe atışını gösteriyor. Hakem müdahale var diyor. Torun 27 nolu oyuncuya çarptı top. Berat sanıyorum. Taç atışı kullandı Özgür'e doğru. Müdahale geldi şimdi Anıl. Oğuzhan sağ taraftan atak sürüyor. Bir müdahale orada. Uzatmada 3 dakika. Köşe atışı. TÖMÜKSPOR kendine göre sağ taraftan bir köşe atışı kullanıyor. İçeriye doğru orta. Karıştı ortalık. Karambol Kadir. Evet, Kadir topu önünde buldu ve beraberlik sağladı. Uzaklaştırılamayan top. Kadir 2-2. Kadir'in pası Anıl İsmail. Anıl'ın pası Kadir. Kadir. Tahsin tekrar Kadir. Kadir'den Ramazan. Fatih takip ediyor onu. Ramazan vuruş. Kaleci Fatih korner. Normal süremiz bitti şu an. Korner atılmadı ve karşılaşma 2-2 sona erdi. Evet, SIRAÇ Spor 2, TÖMÜKSPOR 2. Bu güzel karşılaşma karşılıklı ikişer golle sona erdi. Bu sonuçla TÖMÜKSPOR ikinci, SIRAÇ Spor da üçüncü oldu. Her ikisi de gruptan çıkmayı başardı. Her iki takımı da verdikleri mücadele nedeniyle kutluyoruz. Evet, SIRAÇ Spor şimdi seyircisini selamlamaya geliyor. 10 kişiyle çok iyi mücadele ettiler gerçekten ikinci yarıda. İyi günler sevgili spor severler. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızı abone olursanız ve izlediğiniz videolara beğeni atarsanız sevinirim. İyi akşamlar.